Hepinize selam arkadaşlar. Tekrardan CSGO Case videosuyla karşınızdayım. Bu arada videoya geçmeden önce, evet arkadaşlar, bugün çekilişi sonlandıracağız. Bakalım kime çıkacak çekiliş. Şöyle linki koydum arkadaşlar. 21 tane yorumumuz var. Şöyle kazanan dedim ve Tayfun 8773 arkadaşımız kazandı. Bana Instagram'dan ulaşırsan sana skin'i gönderirim. Şimdi videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, çekilişi Tayfun kazandı. Bana Instagram'dan ulaşırsa ben skin'i kendisine teslim edeceğim. Bugün 100 tane VIP kasası açacağız arkadaşlar. Bakalım VIP kasasından güzel bir şey alabilecek miyiz? Eğer siz de CSGO Case'e para yatırmak isterseniz şöyle ref kod kısmına E'si ve R'si büyük şekilde Ejder yazarsanız bana çok büyük destek olabilirsiniz. Bedava 1 dolar, %20 yatırım bonusu, 3 tane bedava kasa ve sitenin yaptığı günlük çekilişlere birkaç dolar yatırarak katılabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kasamız çok güzel görünüyor. Onun bir içi, şöyle bir kasanın içine bakalım arkadaşlar. Şimdi kasanın içinde karambitlerimiz var. Dragonlarımız var. Bayonetlerimiz var. M9 bayonetlerimiz var. Onun dışında Huntsman'ımız var. Çok güzel bir AK'miz var arkadaşlar. Bu vinajları her skin var arkadaşlar. Her bıçaktan var. Güzel AK ve AWP skinlerimiz var. USP skinlerimiz var. En kötüsünde de belki en kötü böyle Code Red veya Neo Noir alırsak kurtarırız arkadaşlar. Çünkü kasa pahalı bir kasa. Hatta onlar bile kurtarmayabilir arkadaşlar. Şöyle ilkinden başladım. Kasa 5 tanesi 100 dolar bu arada arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ilkinden çok güzel bir tane kırmızı M4 ile başladık. M4'ten bu arada M4 para etmiyormuş, yüzdü. Şimdi şöyle ikinciden devam ediyorum arkadaşlar. Bu arada abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteklerinizle ben daha fazla, daha güzel çekilişler yapmaya devam edeceğim. 500 abonede çok güzel bir çekilişimiz olacak diyorum ama sürekli abone düşüyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum o çekiliş olacak mı olmayacak mı? Eğer 500 abone olursam tabii ki yapacağım o çekilişi. Şimdi şöyle üçüncüyü açtım. Üçüncüden bir şey alamadık arkadaşlar. Dördüncüyü açtım. Dördüncüden ne alıyoruz? Tekrardan iki tane kırmızı M4 aldık. Ama bunlar para etmiyor. Field testler para etmiyor herhalde. Beşinciyi açtım. Beşinciden bir tane vulkan atladı. Neler aldık? Hiçbiri para etmiyor arkadaşlar. Oo bir dakika, Factory New 26 dolar. Yani idare eder. Devam ediyorum. Altıncıdan ne aldık? Elite Build aldık. M4'ümüz Factory New olursa belki para eder. Bu arada Elite Build 30 dolar. Çok güzel. Şöyle 7'den devam ediyorum. <clears throat> Çok güzel abi. Jaguar aldık. Mükemmel.
125 dolar arkadaşlar. AK-47 Jaguar 125 dolar. Çok güzel oldu. Kasanın parasını çıkartmış olduk. Hem de çok güzel bir skin. Şöyle 8. açtım arkadaşlar. 8.'den hiçbir şey alamadık. <clears throat> 8'den de bir şey alamadık. Şöyle 9. açtım. 9'dan ne alıyoruz? Aa, Neo Noir atladı bir tane. AWP'miz geldi. Factory New olursa para eder ama etmedi. Şöyle 10. açtım arkadaşlar. İlk 10'u bitirdik. İlk 10'dan bence güzel. AK'mizi aldık. Onun dışında upgrade edecek silahlar aldık. Bakın tekrardan AWP Factory New geldi. 26 dolar. Şöyle 11'den devam ediyorum. 11.'den çok güzel Hyper Beast aldık. M4 A1S arkadaşlar 11.'den. 25 dolar Battle Scarred'ı geldi. Sıkıntı. Şöyle 12. açtım. 12'den bir şey alamadık. Factory New gibi görünüyor. Değilmiş. 13. açtım. 13'ten maalesef Factory New değilse para etmez. 14. açtım. Bu kasayı beğendim bu arada arkadaşlar. Bu kasayı zaten seviyorum. Videosunu önceden de çekmiştik. Bu kasa güzel abi yani. Devam ediyorum. Bu arada kasa sonlarına doğru yaklaşıyoruz ufaktan. Bir şu şeye bakmak istiyorum arkadaşlar. M4 para etmiyor. 16. açtım. 16. Hadi lan bak sonlara doğru bir yüzümüze güldür. Bir şey alamadık arkadaşlar. 17'deyiz artık. Sonlara geldik. Çok güzel abi. Jaguar'la hayır Flip Knife attı ama lan bak geldi zannettim ama Jaguar 125 dolar ve altında Hyper Beast'imiz 25 dolar o da. 150 dolar aldık 17.'den. Çok güzel. Eğer o Flip Knife gelseydi çok daha güzel olabilirdi ama gelmedi. Hadi God Knife. Crimson Knife. God Knife'ımızı aldık oğlum 18.'den ama Battle Scarred'ı mı? Hayır, Field Tested 218 dolar arkadaşlar. 18.'den God Knife Crimson Web'imizi aldık. Üstünde bir de Hyper Beast'imiz var. 243 dolar aldık arkadaşlar 18.'den. Çok güzel abi. 19. açtım şöyle artık daha da ne isteyebilirim ki? Tekrardan Hyper Beast geldi. Üstünde bir de şeyimiz var. Bunlar 45 dolar ediyor. Çok güzel abi. Şöyle 20. arkadaşlar. Bu bana destek verenler için geliyor. 3. Bakın. Bundan bir bayonet gelirse var ya mükemmel olur. 3, 2 ve 1 oğlum geldi lan. Hadi lan. Bak hadi lan. Bak çok hissederek açtım oğlum. Çok hissettim ama yanlış hissetmişim arkadaşlar. Hiçbir şey alamadık.
Ama sonunda kasadan Gut Knife, yani bir bıçak aldık arkadaşlar kasadan. Çok güzel oldu. Şöyle upgrade'imize geçelim arkadaşlar. Bakalım ne aldık. Şimdi arkadaşlar şöyle en pahalısından Gut Knife'ımızı aldık. Onun dışında iki tane Jaguar aldık. Mükemmel. Bir tane USB Kill Confirmed aldık. Confirmed aldık arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle başa dönelim arkadaşlar. Zaten baştaymışız. Şöyle iki tane ekledim. 2x'ten ama. Bu arada şeyi söyleyeyim arkadaşlar. Gut Knife'ları, şu Gut Knife'ı, Jaguar'ları, USB'yi basmayacağım. Enayilik etmeyeceğim. Şimdi şöyle sağdan başlayalım ufaktan. Çok güzel abi. 45'ten 94 yaptık ve Deagle'ımızı aldık. Şöyle iki tane daha ekledim. Soldan denemek istiyorum arkadaşlar şansımı ve ucu ucuna gidecek mi, gitmedi. 50 dolardan 103, bir de Princeton USB'mizi aldık. Çok güzel abi, bunlar kalsın. Şöyle iki tane daha ekledim. Bir tane eldivene denemek istiyorum arkadaşlar sağdan. Ama maalesef ucu ucuna patlattık, aslında çok da ucu ucuna değil. Şimdi burada elit build'imiz var. Bir tane AWP'miz var. Soldan bastım. Durur musun abi? Çok güzel. 56'dan 112. Jaguar aldık bir tane daha. 3 tane Jaguar'ımız var. Bunları ne yapacağız bilmiyorum. Bu arada bu Glock bu kasadan çıkartmadığım için bunu basmayacağım. Deagle da öyle. Neler aldık arkadaşlar şimdi? Printstream 2 tane USB ve Deagle'ımız var. 3 tane Jaguar'ımız, bir tane USB'miz, bir tane God Knife'ımız var arkadaşlar. Çok güzel abi. 800 dolar, hatta 900 dolar ya da 1000 dolar civarı kapat, hesaplayamadım arkadaşlar artık o kadarını. Güzel. Burada kalıyorum arkadaşlar. Abartmaya gerek yok. Zaten abartınca da genellikle kaybediyorum. O yüzden burada kalalım. Bugün video harbi mükemmel oldu. Bugün kasa mükemmel verdi. Zaten VIP kasasını çok seviyorum. Siz de benim yani sitede denemek isterseniz şöyle ref kod kısmına benim kodumu girersiniz arkadaşlar. Bana çok büyük destek olabilirsiniz. Daha fazla çekiliş istiyorsanız abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için sağ olun. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.